Hayır ya, o çubuk olamaz ya.
Kızım ne oldu? Sen ne yaptın? Çubuğu sen mi götürdün yoksa?
Ya baba bak ben şimdi tam evden çıkacaktım tamam mı? Hastaneye doğru gidiyordum.
Ayşen kızım nereye?
Hastaneye Mehmet amca.
Ya bana bir baksan ya, çok kötüyüm.
Ay gel bakayım Mehmet amca.
Böyle sanki içim kıyılıyor. Böyle bir eşkime de var, bir de böyle dolanma var. Böyle ağzımda da bir soğan tadı var hep.
Bu tantuni tarifi, sen bana tantuni anlatıyorsun Mehmet amca.
Ay hayır.
Geç muayene edeyim bari, geç.
Bana bir muayene et kızım ya.
Ha. Acelem de vardı ama neyse.
O ne?
Ay çubukla bakacağım Mehmet amca.
Hayır, benim çubuğa tikim var.
Nasıl ya çubuk?
Hayır, çubuk görünce böyle patlayacağım gibi oluyor. Midem ikiye ayrılıyor, böyle kıyım kıyım kıyılıyor.
Ya bu da karnıyarık tarifi Mehmet amca. Ay sen git bir yemek ye Allah aşkına ya.
Ya olur mu kızım ya? Ne demişler, iyi olacak hasta doktorun ayağına gelir.
O öyle bir laf değil ya. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelir.
O zaman kalk bize gidiyoruz.
Ne alakası var öyle bir şey mi ya?
Ben iyi olacağım. Bana bakacaksın kızım.
Ya Mehmet amca kötüysen niye hastaneye gitmiyorsun?
Hadi kalk.
Ne yaptın sen hastanede? Gittin çöpe falan mı attın çubuğu?
Hayır baba, niye çöp atayım? Cebime koydum çıkarken.
Lan cebine koyduysan o zaman çubuğu burada.
Evet burada.
Önlüğün cebinde o zaman.
Ha?
Ben o önlüğü yıkadım.
Anne ya.
Kız seni Allah kahretmesin. Nasıl yıkadın, şifre var üzerinde.
Ya hiçbir şey olmaz. Annem sen getir onu. Annem getirir sen onu, kurban olurum sana getir. Ya baba ben onu bir saat emcükledim diyorum. O zaman çıkmadı şifre ya. Yıkama öyle bana hayatta çıkmaz ya.
Ya makineyle senin dilin bir mi ya? Ne kadar kendini bak.
Ya sus be, sus be, sus be.
Ben...
Gel getir git. Hadi çıkar çıkar çıkar.
Allah vallahi bir şey var.
Lan bu ne? Çubuğa ne olmuş?
Ay yıkayınca çekti herhalde.
Ya.
Bu çubuk.
Hayır saçmalama, çubuk çekerim ya. Mehmet amcayla lokantaya gittik. O şuradan bu. O yüzden cebimde. Diğer cebime bak.
He, tamam dur. Dur. Allah bulduk.
Anam!
Ben dedim.
Vallahi buldum. Bakayım şifre yazıyor musun? Şifre yazıyor musun?
Yazıyor.
Vallahi yazıyor, şifre yazıyor musun?
Ne öyle eteği hadi.
Vallahi.
Doğru.
Zengin bir aile.
Baba nasıl sevineceğiz? Parayı bulan biri nasıl sevinir ben?
Çok iyi. Gel buraya, gel sana haberi çok güzel.
Vallahi.
Çok güzel, vallahi bulduk. Kazandık. Kazanacağız parayı.
Kazandık. Bizim ananana gideceğiz.
Ya, arabayla gideceğiz.
Çok güzel.
Aç aç şeyler geldi.
Geldiler.
Kim geldi ki?
Aç aç.
O.
Tam vaktinde ya.
Merhabalar, merhabalar. Ben Yala Yala dondurmalarından Aslı.
Yala yala. Evet.
Siz de Yala Kazan kampanyasının şanslı ailesi olsa gerek, değil mi?
Buraya geldiğinize göre. <laughs>
Evet, evet. Çubuğu alabilir miyim acaba?
Ben şöyle takdim edeyim.
Var.
<clears throat> Bakayım
Şifresiyle beraber.
Sağ olun, teşekkürler. Bir kontrol edelim bakalım doğru mu?
Hemen bir bakayım.
Bir bakalım, bir saniye.
Hadi bakalım. Ve yazma.
<laughs> Şifreyi yazalım.
Allah'ım inşallah.
Lavanta kokuyor bu sanki.
Lavanta benim vazgeçilmez yumuşatıcım.
<laughs> Allah Allah, tamam.
O neler kokuyor siz farkında değilsiniz o.
Şöyle bir... Evet, evet şifre doğru.
Vallahi doğru.
Doğru.
Araba bildim onu.
Tebrikler.
Sağ olun.
Şeyde.
Araba.
Şöyle.
Yap oğlum.
Evet. Aracınız 2022 model.
Oo güzel.
1.450.000 TL değerinde.
Ha. Harika.
Abu be! Abu be! Yapacağız. Kornayı mornayı yapacağız hep.
Yap oğlum.
<clears throat> Şimdi şöyle bir hesaplıyorum.
Evet.
Evet, toplamda 580 lira bir vergi ödemesi var. Onu öderseniz araç sizin. 580,
580 bin TL biz size vereceğiz önce.
evet vergi ödemesi, sonra araç sizin olacak.
Ve 580 bin TL biz o zaman
Evet, aha.
Olur, olur.
80 bin TL 80 bin TL
580 bin TL.
bin TL. Sende bu ne kadar var sende?
Senden çaldığım 500 var benim.
500 var. 580 bin, bir dakika 580 bin lira kaç lira oluyor?
Kaç tane?
580 bin lira kaç yani?
Herhalde 5
580 bin tane 1 lira.
580 yani bir liradan 580 bin.
bin tane.
Mesela 5 liradan olsa kaç bin tane olması gerekiyor mesela?
Bin tane. Bir oturup hesaplayalım.
Kaç bin tane olması gerekiyor mesela?
Onu bölemeyiz baba.
Kaç tane 20 lira? Kaç tane 100 lira?
Kaba.
Kaç tane 200 lira lan?
Baba.
Nerede bulalım biz onu?
Baba.
Çubuğu vereyim isterseniz.
Babam.
Ne yapacağız biz?
Sol kolumda uyuşma var mı?
Var.
Kalbin tekliyor mu?
Bekliyor.
Beyaz ışığa yardır babam. Koş baba ışığa koş.
Lan senin gibi evladım al.
Hayır, hayır. Yapma. Yapmayın.
Başlıyor şimdi mutfakta.